Süper uçuş saldırısı. Ee, hmm.
Şu anda seni tutukluyorum.
Ne? Neden?
Yere çöp atmaktan.
Çöp kutusuna çöp atmak yere çöp atmak değildir bir kere.
Çöp kutusu benimse öyledir. Çöplerini buraya attığını biliyordum. Bir haftamı aldı ama sonunda seni iş başında yakaladım.
Ne yani? Bir haftadır orada mı saklanıyorsun?
Emekliliğimde ne yaptığım beni ilgilendirir. Şimdi bırak şu çöp kutusunu, o benim.
Ama içi boş ve içindeki hava senin değil.
Evet benim.
Hayır, senin değil.
Evet, çöp kutusu benim ve kapağı kapalı kalacak, tamam mı?
Aa, göğsünü havayla doldurmanın beni korkutacağını mı sanıyorsun? Ya gülme.
<laughs> Beni itme.
İstediğim zaman iterim.
Ne?
Ve polis bunu altı hafta boyunca takmamı...
Söyledi ve evden çıkmayacağım yoksa hapse gireceğim ve hepsi onun yüzünden.
Alarm çalacak ve ben de... Onun yüzünden.
Baba, tam cümleler kullanarak bir kez daha anlatır mısın?
Çok isterdim ama intikamımı...
Planlamakla meşgulüm.
Hmm, neler olduğunu anlıyorum.
Çocuklar, Bay Robinson'un evine girmenizi istiyorum. Üniversitede yaptığı bir muziplik vardı.
Üniversite mi?
E, tamam, lise. Siz dediğimi yapın.
Dostum gitti mi?
Sanırım güvendeyiz.
Tamam, hadi gidelim. Şimdi yağ bulmamız gerekiyor. Yaşlılar neden her şeyi konserve alır? Konserve pizza, konserve yoğurt, konserve su.
Şş, konserve yağı bul ve işe koyul.
Biliyor musun? Buradayız ama doğru şey yaptığımızı sanmıyorum.
Babamın sözünü dinlemeliyiz. Evdeki tüm eşyalara yağ sürmemizi söyledi.
Hmm, bak, uzlaşalım. Bir şey seçelim ve onu yağlayalım.
Margaret, diş macunumuz bitmiş. Al. A. A. O.
Oh.
Düşündüm de belki de yeri seçmemeliydik.
Suçlu hissediyorum. Asil bir beyefendi bizim yüzümüzden yağlı ve kaygan bir sosise benzedi.
Bunu telafi etmeliyiz. Babamla ödeşmelerine yardım edeceğimizi söyleyelim. Bunu yaptık çünkü babamızın koşulsuz sevgisini yitirmek istemedik. <laughs>
Normal şartlarda size öyle kızardım ki böbreklerim iflas ederdi. Ama sanırım sizi affedeceğim.
Güzel, çünkü o kadar çok ağladım ki vücudumda nem kalmadı.
Henüz bitmedi. Önce benim için bir şey yaparsanız sizi affedeceğim.
Ne? Bir dakika, bu su değil. Erimiş peynir banyosundayım. Ay, yirmi yıldır bunu diliyordum zaten.
Babamıza ihanet ettiğimiz için suçlu hissediyorum.
Aa, bilemiyorum dostum. Yine de mutlu görünüyor.
Ne?
Aa, geliyor.
Hayır. Robinson bütün peynirimi çalmış. Bunu ben sihirli banyodayken yapmış olmalı. Peki alarmı nasıl ötmedi? Peki çocuklar, planım şu. Ayağımı tutun. Kirli ellerini peynirime sürersen yağlı ellerim arabanın ön camına yapışır, tamam mı?
Ee, elimden kayıyor.
Bu ayak ellerim için çok geniş. Pantolonumu tut.
Ev hapsinin hangi kısmını anlamıyorsun?
Hmm, sanırım hapis kısmını. Çünkü teknik olarak evin içindeydim.
Evden bir daha ayrılırsan on beş dakikada seni buluruz ve içeri tıkarız. Babanıza göz kulak olun çocuklar.
Merak etmeyin memur bey, bütün bunlar şapşal bir oyundu.
Durum eşitlendiğine göre Bay Robinson'ın intikam almasına gerek kalmadı.
Arabam! Ah, az kaldı.